Evet, yeniden merhaba canlar. Şimdi size uyanış aşamasına geçtikten sonra nasıl kavuşma enerjisine geçiliyor ondan bahsedeceğim ki aslında bu ikisi birlikte bir bağlantılı bir durumda. Yani önce söylemiştim daha önceki videoda. Yani uyanışa geçmemiz zaten bizim bir çok derin bir acıdan ve her yönden hani sıkıştırılmamızdan sonra artık böyle yeter noktasına geldiğimiz sırada sonrasında bir pes etmemiz durumu, daha doğrusu bir farkındalığa uyanma durumu. Bundan yani bu şekilde anlaşılıyor ruhsal uyanışa geçtiğimiz. Yani bu nasıl ikisi bağlantılı kavuşma enerjisiyle? Çünkü yani zaten uyanış aşamasını tam olarak tamamladığınızda kavuşma enerjisi gerçekleşiyor Allah'ın izniyle. Şimdi öncelikle oradaki aşamaları yapıyoruz tabii ki. Birkaç şey de burada söyleyeyim. Yani bir kere önce acıdan kaçmıyoruz, kabul ediyoruz. Bu kabullenişe geçiyoruz. Her şeyin, bütün yansımaların hayattaki hem karşımızdaki kişilerin hem de bize yaklaşılan kötü durumların bütün hepsinin sorumlusu biz olduğumuzu kabul ediyoruz. Eğer hatalıysak karşı taraftan özür dilememiz de gerekiyor yalnız. Yani öfkeyle <clears throat> pardon, öfkeyle hani ani çıkışlar yapmış olabiliriz. O sırada onu yanlış anlayıp olumsuz sözler söyleyebiliriz. Gerçek ikiz alev bağlantısındaysak eğer hiçbir şekilde hakaret ya da kötü söz söylememişizdir. Ama yine de hani karşı tarafın olumsuz anlayacağı şekilde bir şeyler söylemiş de olabiliriz. Eğer böyle yapmışsak, ani öfke durumlarında bu şekilde konuşmuşsak bir önce bakıyoruz. Yani biz hatalı durumda mıyız, değil miyiz? Eğer böyle bir şey yapmışsak özrümüzü diliyoruz. Değilsek diyelim ki yani. Onun hani özünde çok iyi bir insan olduğunu, çok özel bir ruh olduğunu, aynı sizin gibi. Yani bu ikiz alev bağlantısı zaten çok özel ruhlara veriliyor. Her insan özeldir ama ikiz alev bağlantılarında olan insanlar biraz daha özeldir. Çünkü onların geçmişten gelen çok fazla travmaları, blokajları olmuştur. Çünkü onlar çok saf ve kalbi temiz insanlar oldukları için bu bağlantı onlara bir görev şeklinde verildiği için bu yüzden biraz daha bir özel bir durum oluyor tabii ki. O yüzden onun karşı aslında özünün çok iyi olduğunu Önce bir biliyoruz, yani bunu düşünüyoruz ve kesinlikle ona sorgulama ya da suçlama, yargılama kesinlikle yapmıyoruz. Yani onu ne zaman suçlarsanız, sorgularsanız, yargılama yaparsanız süreciniz biraz daha ileriye itilecek. Her seferinde böyle düşünün. Yani her ne olumsuz düşünürseniz sadece onun hakkında değil, hayat hakkında da işte başınıza gelen bütün durumlarda da ne zaman olumsuz düşünürseniz, ne zaman şüphe ederseniz, ne zaman egoya girerseniz, ne kadar kibirlenip büyük konuşursanız, bunların hepsinde bir süreciniz geriye atılacak. Bunu lütfen unutmayın. Ve kabul edin. Yani bu olan oldu. Olan bir şey olduysa eğer, yani hani bir tartışma olduysa, işte bir ayrılık olduysa, bir uzaklık olduysa, ne olduysa yani hani bir kere kabul edin. Yani bu olan oldu yani hani bunu geriye yani hani bu ruhsal uyanıştan sonraki aşamadayız ya. Hani dediğim gibi işte hatalıysanız siz özür dileyin, ama hani onun dışındaki her şey için artık olan oldu dediğim gibi. Sonra bu ayrılığın geçici olduğunu düşünün. Yani bu ayrılık geçici, Allah tarafından bizim bir araya getirmemiz için, yeniden kendimizi bularak bir tam bütün olarak bir araya getirmemiz için yapılmış bir ayrılık ve bu ayrılık geçici. Biz eğer bütün arınmalarımızı yaparsak, bütün kendimizi düzeltirsek, tam ve hayata karşı, kendimize ve hayata karşı bütün düzenlemeleri tam olarak yaparsak bu zaten ayrılığımız geçici ve biz zaten biriz. Bunları da yaptığımızda biz ilahi zamanlamaya da inanarak bu arada, güvenerek ilahi zamanlama, yani Allah'ın istediği bir vakitte biz birleştirileceğiz. Bu şekilde dua çalışmaları, zikir çalışmaları, zikir demiştim önce korumak için 51 besmele çekerek tabii zikiri yapıyoruz. Şükür çalışmaları, bunları yaparak bekleme enerjisinden çıkmamız gerekiyor. Sadece Allah'tan bekliyoruz. Ondan kesinlikle değil. Rabbimizden bekliyoruz. Yani bizim bütün rızkımızı, her şeyimizi, bütün istediğimiz hayattan ya da ondan her istediğimizi bize o değil Allah verir. Bu şekilde bir düşünceye geçtikten sonra kesinlikle sabırsızlık ve aceleciliği de bırakıyoruz. Yani dişil enerji aslında sabırda olması gereken, Acele etmemesi gereken, huzur ve sakinlikte olması gereken bekleyen konumundadır. Bunu bazen zaman içinde yani işte eril özelliklerine geçebiliyoruz. Hayat bizi bazen bu şekilde yapabiliyor. Hani kendi kendimize hani bir şeyleri başarabilmek, mükemmelliyetçi olmak, kontrolün bizde olmasını istemek. Yani bunların hepsi zaten eril enerjiye bir geçiştir. Sabırsızlık ve aceleciliği o yüzden bırakıyoruz. Acele cevap bekleme, işte hemen her şeyin olmasını bekleme. Bunların hepsini bir bırakıyoruz. Zaten şimdi sonrasında arınma çalışmalarına geçeceğiz ama bu arınma çalışmalarında da sabırlı olmak gerekiyor. Yani hemen her şeyin olmasını bekleyemeyiz yani. Çünkü ilahi bir zamanlama var zaten. Arınma çalışmalarında ilkin kendini sevmeme, değersizlik, bu konularla ilgili arınma ve işte videoları dinleyebilirsiniz. Bu konuda çok videolar var zaten. Yani bununla hani arınma çalışmalarından işte size hani bu bende değildir falan deyip es geçmeyin. Yani sizde olanlar da olabilir. Atalarla ilgili aile karmalarınız olabilir. Bunları hep şifalandırma meditasyonları. Gece özellikle alfa frekansındayken daha etkili olur demiştim. Bunları dinlemeniz çok önemli olacaktır. Yalnız burada işte aşkımı geri çağırayım, kavuşayım tarzı arınmaları ilk etapta yapmanızı hiç tavsiye etmem. Çünkü önce kendinizi bir kere arındırmanız gerekiyor. Kendi üzerinizde çalışmanız, kendi üzerinizde çaba göstermeniz gerekiyor. Yani kavuşma enerjisi sonrasında gelecek. Yani bu şekilde zaten başlıyor ve bu şekilde gelişecek. Siz onu işte iyileştireyim, onun için arınmalar, meditasyonlar yapayım derseniz ya da hani çağırayım işte onu, işte ruh eşimi çağırayım, işte beraber mutlu olalım tarzında o bana dönsün şeklinde ritüellerdir, arınmalardır. Bunlar kendinizi iyileştirmeden hiçbir şekilde bir yani şey etkisini göstermez yani. Hatta ters tepebilir. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Eğer o sizi görmüyorsa siz kendinizi görmüyorsunuz anlamına da geliyor. Yani kendinizde görmediğiniz bir şey var. Nedir o? Kendinizde veya hayatınızda yapmadığınız ne var mesela? Biz bu hani uzun ayrılık zamanında çok acılar, hani derin üzüntüler çekebiliyoruz ve kendimizi unutma konumuna gelebiliyoruz. O yüzden hayatı da erteliyoruz. Hani hayatta bir şeyleri yapıyoruz, evet, zorunlulukları, sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz ama istemeden, yani gönüllü değil, yani o sırada bu şekilde yapmıyoruz. E, Ve hani o sırada istemeyerek kalpten yapmadığımız için de biz aslında yani ne etrafımıza hani onları görmüş oluyoruz tam olması gerektiği gibi ne de kendimizi. Bu yüzden yani aslında Allah'ın bizden istediği temiz ve saf bir enerjiye geçmemiz. İkiz alevlerin seçilme sebebi bu. İlahi bir bağlantıdır bu. Ve ne kadar böyle Allah'a yönelirseniz, ne kadar kalpten Allah'a yönelirseniz, bunu özellikle söylüyorum. Yani anlatabildim herhalde <laughs> dediğim diye düşünüyorum. Bir hani Allah'a dua etmek var, bir de kalpten Allah sevgisi var. Kalpten Allah'a bırakmak var. İlahi zamanlamaya bırakmak var. Bunlar ikisi aynı şey değil. Ve şöyle bir şey, hani siz şu an temiz ve saf bir durumda değilsiniz. Hani ruhsal uyanışa geçtiğiniz sırada, yani işte hani üzüntüleri, acıları çektiğiniz sırada. Çünkü yani ondan gelen hani yansımalarla siz böyle yaralandığınızı hissediyorsunuz, incindiğinizi hissediyorsunuz. Dediğim gibi tabii kötü bir şey söylemişse, aşağılamışsa o hariç. O zaten gerçek ikiz alevi bağlantısı değil zaten. İşte onu da o arada söyleyeyim. Yani yaptığı size sadece bir uzaklıksa, soğukluksa, işte sizi görmüyorsa, size karşılık vermiyorsa, sözlerini, vaatlerini daha önceki verdiği yerine getirmiyorsa, işte bu durumda demek istiyorum. Sizde ne oluyor? İster istemez tabii ki de öfke oluyor. Tabii ki kızgınlık çalıştırıyorsunuz işte zaman içinde. Artık ondan şüphelenmeye başlıyorsunuz. Yani bu baştaki kişi değil yani artık hani o baştaki o güzel kişinin düşünceleri nerede? Yani hani bana yaşattığı o duygular nerede? İşte artık beni sevmiyor mu? İşte gerçek seven böyle mi yapar? İşte aşk bu mu? Şudur budur falan derken <laughs> yani zaman zaman hani azalsa da bu kesinlikle gittikçe siz durdurmadığınız sürece bu kötü hisler, olumsuz hisler kesinlikle yükselecek ve artık yavaş yavaş bilinçaltınıza inmeye başlayacak. Siz artık yeri geldikten sonra ben artık öfkeyi bıraktım işte, arınmaları da yapıyorum, meditasyonları da yapıyorum. Bazen yani birçok şey değişti falan. Yani derin bilinçaltına inmediğiniz sürece onların hiçbiri azalsa da tamamen yok olmayacaktır. Bu konuda özellikle jazz seansını tavsiye ediyorum size. Bu konuda da yani internette videolar var. Kedi ne yapıyorsun? <laughs> Kedi bilgisayarın arkasından. Ay Allah'ım. Şöyle yapayım.
Yani özellikle jazz seansı, Jean Adrienne jazz seansı, bunu tavsiye ediyorum. Bu derin bilinçaltınıza gerçekten iniyor ve bu konuda kendinizle ilgili çok derin çalışmalar yapabilirsiniz. Bu konularda tavsiye demeyeyim de danışmanlık bu konularda alabilirsiniz. Yani bu konuda derken bütün hani kendini arındırma ve derin bilinçaltına inip arama çalışmaları yapmak için uzmanlardan, psikologlardan işte yani yardımlar alabilirsiniz ve çok da etkili olacaktır yani. Olumsuz konuşmalardan, dedikodulardan, kişilerin hakkında ya da arkasından konuşmak, yani kesinlikle bunlardan kaçının. Şikayet, hayatınızda şikayet ettiğiniz her şey size büyüyerek gelir, katlanarak gelir. Neyi olumsuz konuşursanız bunlar olumsuz olarak tekrar size gelir. Şimdi mesela şu an herkes hayat pahalılığından şikayet ediyor. Ne oluyor? Pahalılığı tekrar yükseltiyoruz yani. <laughs> Şimdi siyasete de girmeyelim de. Demek istediğimi anlatabildim değil mi? Yani hani neyi olumsuz konuşursak onu büyütürüz. Hayatımıza onu çekeriz bir süreden sonra. Olumsuz mesela <clears throat> yani acılı işte haberleri bile dinlemeyin yani işte üzüntülü filmler, sizi üzen ne varsa yani bunların hepsinden kaçının ve merkezinizde kalmaya çalışın. Zihinsiz işte burada devreye giriyor. Hani o baştaki acıdan kaçmak yok, arkadaşlarıma gideyim işte, işe güce dalayım işte ben bunu hani kesinlikle düşünmüyorum. O değil. Oradaki acıyı yaşamanız gerekiyor ki siz ruhsal uyanışınıza tam manasıyla girebilmeniz için. Ama işte bu merkezinizde kalmak için bir süre sonra yapacağınız durumda işte bu durumda zihinsiz kalmanız gerekiyor. Yani artık oraya odaklanmayın. Artık kendinizi düşünmeye başlayın. Bir yandan işte meditasyon, arınma çalışmalarını her gece dinleyerek işte ya da uzman psikologlardan işte uzmanlardan alarak neyse. Hem bunları orada bir şekilde yapmaya devam ederken bir şekilde de kendinizi hayata tekrar yeniden merkezleyin. Hayata sıfırdan yeniden başladığınızı düşünün. Yeniden amaçlarınızı, yeniden hedeflerinizi oluşturun. Veya varsa onları tekrar bir gözden geçirin. Onları bir tekrar böyle bir yazın. Hayattan keyif almaya odaklanın. Mesela tekrar ben nasıl hani kendimi mutlu ederim? O saf enerjiye geçmek için, çünkü keyif enerjisine geçmek çok etkili yani olacak. Mesela bu hani siz işte ben de öyleydim. Hani mesela işte bu aramaları yapıyordum ediyordum falan ama hani hayata bir şekilde tam manasıyla dönemiyordum. Üzüntü, acı çekiyordum o sıra. Sonra Yani işte keyif almaya başlamam gerektiğini fark edince işte hayatın her dokusundan, her renginden bir şeyi fark etmeye, yani bir sürü şeyi fark ettim ben tabii o sırada. İşte Allah'tan bana gelen işaretler, onları fark ettim sonrasında. Yani ne bileyim bir kuşun işte size bir şey söyleyişi, bir kedinin bir şey deyişi, ne bileyim <laughs> hani anlatabiliyor muyum? Bunlar zaten kişiye özeldir. Herkes kendi farklı bir şey görecektir yani. Hayata karşı böyle yeniden hani bu bir kere öfkeyi bıraktığınızda, sakinlikte, huzurda kaldığınızda ve sonrasında işte o zaman her şeyi böyle bir Allah'a bıraktığınızda, tabii ki başta da Allah'a bırakıyorsunuz da demek istediğim hani başta kolay olmuyor yani. <laughs> Yapabiliyorsunuz. Başta yapmanız tabii çok daha etkili. E, işte bir yerden sonra kesinlikle yani kontrolü bırakıp, bende kontrolcülük vardı biraz. Bu bazen ister istemez de gelebiliyor yani hayatta. Ya da yaşadığınız şeylerde işte yani. İşte çabaya girmek, karşı taraf için çabaya girmek falan. Hani bu böyle şeyler de başlıyor yani. Ne diyorum yine Allah'ım. Yani işte bunlardan sonra yani tamamen böyle tevekküle işte yani her şeyi işte Allah'a bıraktıktan sonra tevekküle geçtikten sonra yavaş yavaş böyle hayattan böyle bir zevk almaya başladım. Yani her şey böyle çok güzel gelmeye başladı. Böyle tabii ilkin bunun için zorladım kendimi. Olmuyorsa bu şekilde zorlamalısınız da kendinize yani. Ve başladıktan sonra kesinlikle bir azimle yani bir net bir kararla bir kere bunların hepsini ben yapacağım. Hani ben bu ruhsal uyanışa geçtim artık, ben 2 gün sonra bırakayım, böyle bir şey olamaz yani. Yani süreci geriye atarsınız ve hayatınızdaki olumsuz döngüleri o zaman kıramazsınız. Bu döngüyü bir yerden kırmak gerekiyor bu şekilde. Bitmiş ya. Ha, şey de var pardon. Yani kalbinizde bu mesela kızgınlık zamanlarınızda, üzgünlük zamanlarınızda hep kalbiniz böyle fark etmeden sevgiye kapanmış oluyor. Hem sevdiğiniz kişiye hem de ama herkese, her şeye karşı ben seviyorum, tamam böyle görünüşte böyle diyoruz ama aslında öyle değil. Yani o yani bütün hani kişilerin bir kere değerli olan taraflarını düşünün. İyi olan taraflarını düşünün. E, ya onlar daha önce hani daha önceki hani size yaşattığı güzel duyguları düşünün. Özünde bütün varlıklar iyi. Bütün tabii çok zalim olanları, kötü insanları da demiyorum tabii ki bu arada. E, onlar da öyleydi de işte sonradan bir şekilde hayat artık onları o şekilde e, itti diyeyim. Çevresinden de aldığı kötü etkilerle tabii insan şimdi bize ne derler, iradenin adı neydi?
Hür irade. Heh. Hür irade mesela bize veriliyor. Biz onu <clears throat> iyiye de yönlendirebiliriz, kötüye de. <clears throat> Yani çevremizden aldığımız işte kötü etkiler mesela bizi dediğim gibi iyiye de yönlendirebilir, kötüye de. Bunu biz hür iradeyle bunu biz kararını veriyoruz. Geçmişi bırakmak çok önemli. Hangi konudan yani tartıştıysanız, işte kötü şeyler yaşadıysanız ve her şeyde tabii sadece sevdiğiniz kişide değil, her şeyde yani. Herkes affedin. Mesela işte annenize babanıza kızmış olabilirsiniz, işte ailenizdeki üyelere kızmış olabilirsiniz, arkadaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza, yani kendinize. Ondan sonra bunların hepsini aramalarla yavaş yavaş ve kendiniz de hani buna inanarak, düşünerek teker teker ben kime hani neye kızıyorum, neye öfkeliyim. Ve bir yerden sonra geçmişi bırakın artık. Özellikle sevdiğiniz kişiyle kavuşmak istiyorsanız geçmiş konuşmaları bırakın. Yani intikamı da bırakın. Hani o gelince işte ben gününü göstereceğim. İşte ben ona <laughs> bir gelsin de işte neler neler söyleyeceğim. Bunlar bu düşüncede, yani ben de işte kaldım biliyorum. Bu düşüncelerde olduğunuz zaman zaten sizin hisleriniz bu şekilde ona kötü, olumsuz şekilde geçeceği için o zaten gelmeyeceği gibi gelse de hani demiştim ya, o zaman da düşük frekansta birleşirsiniz ve karmik bir durum oluşur ve yani hiç her şey kötüye gider yani zaten. Ondan sonra her şey de mesela işte etrafınıza işte yardımlar, mesela hayır işleri, e, işte cömertlikler yapmanız mesela, işte hayvanlara yemek vermek mesela, her şey herkese karşı böyle sevgiyi açmak, herkesi sevmek, çakraları mesela işte bunların arınma çalışmalarını yapmak, işte aura zaman içinde kirlenebiliyor, e, olumsuz etkiler girebiliyor yani. Bunların da çalışmalarını yapmak yani. Bunların hepsi bir bütün ve amaç saf ve temiz enerjinize geri dönmek. Siz bir ışık elçisisiniz ve Allah tarafından gönderilen özel kişilersiniz. Dediğim gibi bütün insanlar öyle. Biz uyandığımızda yani ruhsal uyanışa geçtiğimizde kendimiz için geçiyoruz. Yani ödülümüz karşı taraftaki, yani sevdiğimizi buluşmak, kavuşmak. Ama biz bundan çok karlı çıkacağız. Yani çok ödülümüzü almış olacağız. Alıyoruz, aldık, aldık. <laughs> Alıyoruz yani diye düşünelim. Bir de bu tabii hani hayal de kuralım. Hani işte imgeleme yapalım. Her şey işte hani olduğu gibi işte düşünmek. Her şey güzelliklerle, güzel şekilde oluyor. Az önceki işte bunları ben yazmıştım. Hani bu videonun başından itibaren onları o sırayla yapmanız da hani önemli. Karışık da yapabilirsiniz tabii ki. İstediğiniz yerden <laughs> başlayabilirsiniz. Ama benim hani gözlemlediğim kadarıyla, kendimden de yaşadığım kadarıyla bu sıra bu şekilde hani önce de işte kabul etmek, ondan sonra işte deftere işte içinizde tetikleyen dışarıdan yansımalar ne varsa onları yazmak, işte sorgulama, yargılama yapmamak, sonrasında işte beklemeyi, sabırsızlığı bırakmak, arınma çalışmaları, işte bunlar yani sırayla da olabilir dediğim gibi, o şekilde de her şekilde de olabilir. Yeter ki siz güzel enerjilere geçin. Allah tarafından da inşallah tam bir tevekkülde olduğunuz zaman ve ilahi zamanlamaya güvendiğiniz zaman bu gerçekleşecektir diyorum ve tekrar görüşmek üzere.